Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir yepyeni bir içerikte karşınızdayız. Belki bu içeriği daha önce bir videoda gördünüz veya görmediniz. Bilmiyorum ama umarım görmemişsinizdir. Ee, bu arada size bir kitap önerim olacak. Bu benim okuduğum bir kitap. Oku, okumuş ve beğenmiş olduğum bir kitap. Çok güzel bir kitap. Sınıftan Yükselen Sesler, e, yedi çocuğu, yanlış hatırlamıyorsam yedi tane çocuğun yani sınıfta geçirdiği olayları anlatıyor ve çok güzel bir kitap. E, ilk başı sarıcı olmasa da devamı acayip akıcı geldi bana ve arkadaşlarıma. Umarım siz de beğenirsiniz. O zaman içeriye geçelim mi?
Geçelim. Şimdi bugün bir oyun oynayacağız. Ben oyunu anlatıyorum size. Taş, kağıt, makas oynuyoruz. Önce bir dakika başlamadan. iki puan kazanan karşısındakinin kafasını una batıracak.
Yani kendi mi batıracak yoksa biz mi batıracağız?
Mesela sen iki puan yaptıysan ablanın kafasını una batıracaksın.
Evet, dur, kafamı itleyecek mi yoksa ben böyle direkt batıracak mıyım?
Ya Elif Duru eliyle batıracak ya da sen kendin batıracaksın.
Ben elimle batıracağım.
Ay, banyo yapmamız gerekecek arkadaşlar.
Evet, maalesef. Ee, Elif Duru iki puan alırsa seni, sen iki puan alırsan Elif Duru'nun kafasını una batırıyorsun. Yalnız altında üç tane yastık olduğu için dikkat edelim. Unu dökmeyelim. Yağmurcuğum sen şimdi unu al istersen.
Bismillah.
Dikkatli bir şekilde koy.
Ay, bu ne çok fazla un.
Evet, birinin unu tutması gerekecek yalnız diğeri kafasını koyarken.
Ben Koyarken şimdi dikkat.
Tamam. Evet, şimdi taş, kağıt, makas.
Dur bekle.
Taş, kağıt, makas.
Bir.
Taş.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ya.
İki. <laughs> Allah. İlk yapan Elif Duru oluyor. Yağmur sen tabağı tut. Bence de.
Hayır, düz.
Tamamen yüzün değecek olmadı. Yüzün içine gelecek. Ay. Kaldır. <laughs> Bize bir bak.
Video böyle mi devam edecek?
Evet. Bir daha. Başla. Taş, kağıt, makas. Yalnız örtüyü birazcık üstüne bastın Elif Duru.
Evet, çok kötü bir şey değil bu bence.
Bir daha.
İçine girdi.
Burnunu sokmadan. Taş, kağıt,
makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Aa, sen
Evet, sıra Yağmur'da.
Yoksa yüzümü mü?
Yüzünü. Tut Elif Duru.
Saçıma da geldi.
Yağmur bir bize bakar mısın? Çok güzelsin.
Sıra bende.
Evet. Başla.
Hadi güzel. <laughs>
Güzel. Evet. Bir, iki, üç. Yağmur. Taş.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt.
Bir. Taş, kağıt, makas. Bir, bir. Taş, kağıt, makas.
Aa, ben batıracağım.
Elif Duru sıra sende.
Yağmur tut sen.
Ben burnumu kapatsam olur mu elimle?
Hayır olmaz.
Kapatma. O zaman yüzün değmez.
Nefes alma.
Ablan gibi direkt kafanı dal. Evet bakalım.
Pek bir şey olmadı.
Dön bakalım. Güzel oldu. Tamam.
Değen yerler belli zaten. Yanaklar pek değmiyor.
Aynen. Ya e, çok böyle aşağıya doğru eğik bir kap olmadığı için yüzünüzün üstünde kaldı.
Bir de kemikli, elmacık kemiğimiz olmadığı için.
Evet. Çok şeye de koymak istemedim çünkü bu yumuşak plastikti, buna koydum o yüzden.
Tamam hadi başlayalım bence.
Tapır sağ olsun. Başla.
E, ama öftürü.
Ben aslında
Taş, kağıt.
Taş, kağıt, makas. Bir taş, kağıt, makas.
Elif Duru mu kazandı?
Evet. Bu sefer düzgün daldıracağım.
Evet şu an iki iki olacak. Bu sefer yan tarafı daldırdım.
bura... Aa, saçlarım battı.
<laughs> Dön bakalım. Evet, saçların beyazlamış arkadaş.
Elbisen de olmuş. Elbisen.
Artık her şey yıkanacak oldu. Dön bakayım Yağmur. Tam görelim.
Adı böyle şeyler olur ya,
Kafanı tam çevir. Aa, mas
Ay!
beyaz
maske yapmış gibi oldun anneciğim. Çok güzel.
beyaz böyle mas.
Burnuma girdi ama.
Elif Duru demişti burnuma giriyor diye. Bir, iki, üç.
Taş, kağıt, makas. Zamanla alışıyorsun. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt. Oturuyorum tut. Ben de ablam gibi yapacağım.
Sen de yanağını batır ablan gibi bir tarafını eğ. Aa, Elif Duru sen kulak da gitti.
Elif Duru çok batırdı.
Dön bakalım Elif Duru bir görelim. Maşallah Elif Duru'ya.
<laughs>
Aa, saçıma gelmiş.
Zombi olacak kızlarım.
Saçıma gelmiş mi?
Sence?
Şu an bir tarafınız beyaz, bir tarafınız siyah çizmeli kedi. Hadi bakalım.
Hadi sen de sıra.
Şey geçiriyoruz.
Bir.
Ne deniyor?
Zebra oldunuz şu an. Devrim, evrim geçiriyorsunuz. Bir.
Taş, kağıt, makas.
Ya nasıl? Ama ben istemiyorum
Diğer taraf.
Ben de diğer tarafı deneyeceğim.
arkadaşlar.
Diğer tarafı yapacaksın. Yemesek Yağmur unu. Abartmasak Yağmur.
Ben de sıra alacağım.
Su katalım hamuru.
Başla.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya!
<laughs>
Alnımı yapacağım.
Hayır ya. Ya bir oldu bir.
İki oldu.
Ben ben bildim iki bir bir.
Evet, bir birdi. Bir daha. Taş, kağıt, makas.
Ya bir.
Zaten batırdım aslında ama neyse.
Ben batırmak istiyorum.
Haydi bakalım.
Hep yanlış yapacağım yaptım.
Bir de şeyleri söylesenize.
Yaptım.
Hangisi kazanıyor? Ne ne olunca kazanıyor?
E, bilmeyen yoktur bence.
Ancak.
Olsun, yine de bir hatırlatalım.
Taş, kağıt,
Taş, böyle şöyle.
Oynarken söyleyin.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
taş, kağıt, makas. Ablamı yendim.
Taş makası kırar.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. E, makas kağıdı keser. Taş,
Taş,
Evet.
kağıt, makas.
kağıt, makas. Kat, e, kat.
Kağıt değilsin ama şu an.
Şu an ikiniz de taştınız. Bir daha yapın.
Taş, kağıt, makas. E, kaldı toplar yani Elif.
Böylece Yağmur yenilmiş oluyor.
Ya ama ya kızın yüzüne bak, benim yüzüme bak.
Ne yapalım?
Hayır o olmadı, o sayılmıyor arkadaşlar, o sayılmıyor. O sayıl Ama göstermek için yaptık, o sayılmıyor.
Gözlerini kapatarak yap. Yo, sayılıyor.
Göstermek için.
Gerçek yapmıştı ablan. Başla. Gözünü kapat.
Hep sen yapıyorsun, ben yapmak istiyorum.
Aa!
Ya ama hep ablam yapıyor.
Ya anne gözlerim öldü ya. İyi ki kimyasal bir şey değil.
Hadi.
Aynen.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Elif Duru, açık olan tarafını batırıyorsun kızım.
<laughs>
Bir.
Nereye?
Şu tarafını bana doğru olan.
Ay.
Bir. İki. Üç. Saçını batırmasaydın iyiydi. Ay, bembeyaz bir kızım oldu.
Biraz şöyle üstüne al şunu.
Yaklaş yaklaş.
<laughs> Bir şey yaramıyor bu da. <laughs> Neyse ma anne kotum mavidendi.
Hadi abla.
<gasps> Gitti gitti gitti.
Neyse.
Yapacak bir şey yok.
Mavi jins. Neyse bir şey olmaz.
Hadi.
Yıkayınca bir şey olmaz herhalde.
Hadi hadi.
İkinci el yıkayacaksın. Bir şey olmaz herhalde.
Hadi hadi hadi.
Haydi bakalım.
Ya batırmıyorsun. Ya batırmıyorsun.
Taş.
<laughs> Ben de ya dünden hazırım.
Ya taş kağıt makas.
Evet. Taş.
Taş kağıt. Yes.
Taş kağıt makas. <laughs> Ya bilerek bile yenilemiyor. Taş kağıt makas.
Aa bak bak bak. Her şeyi ben yapayım.
Ah, hayır ya, hile yok, hile yok.
Hayır. Hmm, sen yapıyorsun
Kimde sıra?
Ben sokuyorum.
da.
Elif Duru da yenilmek istiyor. Nasıl bir şeyse.
Yağmur, şu an çok farklı görünüyorsun.
Arkadaşlar gece rüyanıza girerim ben ya.
<laughs> Bence iyi ki beyaz tenli değilmişsin. Böyle
Ben beyaz tenliyim de.
normal halin çok güzelmiş Yağmur. Şu an onu anladım.
Hadi.
Kızım bunu yemeyeceğiz yavrum, bu bir oyun.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Yağmur bir daha bir dönsün. <laughs> Çok güzelsin. Döner misin? Ay Mona Lisa.
Bak şurası bak bak bura, buralar boş.
Kaşların bile beyazladı. Elif Duru sana bakayım bir daha.
İhtiyarladım ben.
Ay çok tatlısın.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Taş kağıt
Ya bari kirpiklerimi silseydim.
Silmek yok. Elif Duru da bilerek yeniliyor yalnız.
Ben kafamı ona bandırmak istiyorum biliyor musun? Zaten
Yalnız lütfen saçına çok değdirme. Sonra olsun, banyoda hamura dönüşme de
banyo yapacağım ama zaten banyo
<laughs> Evet, hamura dönüşürüz.
sonra. Aynen. Hadi bakalım.
Çamaşır makinesine düşünsene hamur oluyor.
Çırpacağız elbiseleri falan.
Hadi sok lan.
Bir, iki, üç
Bana saçımı
Kapat gözlerini.
dediğimizde sok. Aferin. Dön bakalım.
Açma sakın.
<laughs> Ne oldu?
Ay çok tatlı.
Kirpiklerindekileri alacaktım.
Dön bakayım kirpiklerine.
Ay.
Çok güzel oldunuz. Tamam, bence bu oyunu burada bitirelim.
Ruj oldu arkadaşlar.
Çünkü gözlerinize çok girmesin, olur mu?
O zaman ben son olarak kafamı bandırabilir miyim? Çok eğlenceli bandırmak.
Bandır. Allah'ım ya Rabbim. Bir oyunu bu kadar mı sever bir insan?
Çok eğlenceli oluyor
Tamam yeter.
Abartmasak.
böyle şey.
Ay Elif Duru çok şeysin. Bir bakabilir miyim Elif Duru?
Ben de yapayım bakalım ben daha ne kadar çirkinleşebileceğim.
Sanki Elif Duru'nun üzerine <laughs> köpek dökmüşsün gibi. Bakabilir miyim Elif Duru sana? Ay çok şirin.
Resmen çekebilir misin? Görmek istiyorum.
Çekerim tabii ki. Yağmış sana bakayım. Dön bakayım.
Ben biraz daha bandır.
Yan yana gelin şimdi. <laughs> Onu ben alayım, dökülmesin.
Kim daha güzel?
Onu alayım, gelin.
Burnum içine de girdi gelmesin.
Şimdi yan yana durun.
Aa gözüm.
Dönün, bana doğru dönün. Kameralara doğru dönün.
Ya.
<laughs>
Aa gözüm.
Heh. Kıpırdama çok.
Kuru fasulye kokuyorum.
Evet.
Nedensiz bir kokuş.
İkiniz de çok güzelsiniz kızlar. Aferin size. Güzel oldu. Sevdiniz mi oyunumuzu?
Çok güzeldi.
Sevdik.
Ee,
Kaç puan veriyorsunuz?
Yüz.
ben on üzerinden sekiz veriyorum.
Ben onun üzerinden dokuz veriyorum.
O zaman diğer arkadaşlarımıza tavsiye ediyor musunuz?
Yani on üzerinden beş alan oyunlar bence tavsiyeliktir.
Evet. Siz de sekiz ve dokuz verdiğiniz için tatil dönemini değerlendirmek için güzel bir oyun.
Kesinlikle.
Tabii biz şu an burada bitiriyoruz ama oynamaya devam edeceğiz.
Evet.
Evet.
<laughs>
Unumuz bitene kadar oynayacağız.
Evet, çok eğlenceli bu oyun.
Ama benim burnum ölür.
Acaba ben de mi denesem diye düşünüyorum şu an.
Bence dene anne. Çok ay, güzel oluyor böyle kafanı değdirme duygusu var ya.
Evet, ne hissettiniz onu da bize anlatın.
Mükemmel. Böyle kafamı değdirdiğimde sanki bana bir masaj yapıyormuş gibi yani o kadar güzeldi.
Evet.
Ben de de
Peki ilk başta unu dediğimde ne hissettiniz? Kötü olacağını mı düşündünüz?
Evet.
Ama aslında
ben
Harika bir oyun.
güzel.
evet.
Ee, şimdi benim hissimi de almak ister misiniz?
Hı hı.
Ee, hani böyle denizden çıkarsınız da ayağınız taşa takılır da kumsalda kumun üstüne düşersiniz ya yüzünüzün. O anki acı ve ümitsizliği.
Kum olur.
<laughs> Ama çok güzeldi yani.
Yani tam temizlendim derken <laughs> her yerinin kum olması gibi bir şey.
Evet dur yürüme.
Ee, güzel bir oyundu. Size de öneriyoruz. Ee, iyi tatiller diliyoruz.
Hepinize
Ee, ellerinizi güzel bir şekilde yıkamayı unutmayın.
Evet, kendinize iyi bakın.
Günde bir banyonuzu yapmayı da unutmayın. Bye bye.
Bizimle kalın.
Bizim takipte kalın, bizimle kalın.
Bizimle kalın. Kalın. Bizimle kalın.